E, İskilip'te e, topraksız tarım denen akıllı tarımla ilgili bir uygulamamız var, bir seramız var. üç bin iki yüz elli metrekare kapalı alan, üç katlı, e, e, raflı sistem diyorlar buna. E, kokopitte yetiştiriyoruz Hindistan cevizi kökünde, topraksız tarım. E, üzerinde e, kıvırcık denedik bu sene ilk defa. Kıvırcıktan sonra da inşallah Nisan ayında da e, çilek deneyeceğiz. Ben kendim Ankara'da yaşıyorum ama İskilipliyim aslen. Selbestler ailesinden Ahmet Serdar Selbest ben kendim. Memleketim diye böyle bir yatırıma giriştik. Uzun süreçli bütün öz kaynaklarımızla kendimiz karşıladık her şeyle. Şu anda işte ekibimizle birlikte e, faaliyete geçtik. Hatta Ankara'ya da şu anda ilk ürünümüzü Ankara'ya götüreceğiz. Bu sergilediğimiz ürünümüz var yanında, isterseniz görürsünüz. Ee, inşallah Allah nasip ederse yaklaşık da seksen bir bin fide dikeceğiz. Ee, Albion Osmanlı çileği var. Osmanlı çileği dikeceğiz inşallah nasip olursa. Ee, bu sezona da inşallah e, Türkiye dışına da Ankara'ya da Türkiye'nin değişik yerlerinde de inşallah ihraç etmeyi düşünüyoruz çileğimizi. E, çileğimizin bir özelliği de şu, e, kum ve toprak yok. Dolayısıyla yıkanmadan yenebiliyor. Üstünde kimyasal hiçbir atık bulunmayacak. Tamamen e, insan sağlığına en ufak bir zarar olmayacak şekilde. Kıvırcıklarımız da öyle oldu. Bunu da üzerinde hiçbir kalıntısı yok. Yıkamadan yeme imkanına sahipsiniz. Kum, e, toprak, hiç çamur diye bir şey bulamazsınız. Bunların da özelliği bu. Bunlar inşallah ilk defa Ankara pazarına gidiyor. İskilipliler tattı. Bu sefer de Ankara'ya gidiyoruz. Nasip olursa durum böyle. Evet.
Snow Music Studio.